Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte ızgara et marine yapacağız. Gerekli malzemelerimizi göstereyim size. Bonfile etimiz var. Bu şekilde incecik doğradım tüm şeklinde. Burada şişlik küçük parça etlerimiz var. Onları marine edeceğim. Baharatlarımız var. Bir tane büyük soğanım var. Bir tane iri diş sarımsağım var. Biberiyem var. Kurutulmuş biberiye. Toz tatlı biberim var. Çok az bir miktar tuzumuz, karabiber, pul biber, zeytinyağı, sütümüz var. Marine etmek için. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle rendenin en küçük gözünde soğanımızı rendeliyoruz. Soğanımızı en küçük gözünde rendeledim. Bir diş büyük sarımsağımız vardı, onu da rendeliyorum. Ne kadar bekletirseniz bu marinenin içerisinde lokum gibi yumuşacık etiniz olacak. Soğanımız. Hatta baharatlarımızı ekliyorum. Zeytinyağı. Sütten azar azar ilave edeceğim. Buzdolabında ağzı kapaklı bir kapta 2 gün bekleteceğim ben bu etimi, dinlendireceğim bu şekilde. Koyduğumuz baharatlar, biberi attım ben, kekikler damak tadınıza göre lezzetine lezzet katacaktır. Etlerimi içine ilave ediyorum. Bu şekilde iyice karıştırdım. Bütün etlerimi içine iyice batırıp baharatlarıyla, yağsıyla iyice karıştıracağım.
Buradakiler de şişlik. Bu şekilde. İyice hepsini karıştıracağım. Da elimle iyice. Etimizi marine ettim. İyice karıştırdım. Şimdi streç filmle saracağım. İyice sardık. Buzdolabında 2 gün bekleteceğim. Ne kadar bekletme süresi uzarsa o kadar yumuşacık lokum gibi etleriniz olur. 2 gün. 2 gün bekleteceğim. Şimdi dolaba gidiyor.